Selam arkadaşlar, Tarot T V hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle güzel yorumlarınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Arkadaşlar on beş Kasım otuz Kasım aşk enerjinize bakıyorum. Sıradaki burcumuz Terazi. Bakalım siz sevgili terazilerin on beş Kasım otuz Kasım aşk enerjisi nedir? Kartlar bize neler söyleyecek? Ee, var olan ilişkinizle ilgili neler yaşayabilirsiniz? İlişkiniz yoksa bir ilişki yaşayıp yaşayamayacağınızla ilgili bize ne detaylar verecek? Bunlara bakacağız. Ee, terazilerde bir aldatma, pardon aldatma diyorum. O nereden çıktı? O bir önceki burçtaydı. Burada bir ayrılık kartı var. Gözümün gördüğü kartı söyleyemedim. Arkadaşlar böyle seri çektiğim için bazen burçlarda karışabilir. Bir önceki ay yapmıştım öyle bir hata. Dil sürçmesi diyelim. Yani elimden geldiği kadar dikkat etsem de bazen olmuyor. Öyle bir şey olursa siz mazur görün. Kapakta ne yazıyorsa burç, baktığım o. Evet. Kimi terazilerde e, kadersel bir baskı. E, zorla, yani ilişkilerinde zorla onlara dayatılan bir yalan. E, bu yalan ama. Bu ama kaderlerinde var. Diyor ki sana diyor zorla dayatılan işler var diyor ilişkinde. İlişkinde diyor daralıyorsun, sıkılıyorsun. Yani sanki burada teraziler göz göre göre bir yalana eyvallah diyorlar ilişkilerinde. Böyle bir durumları söz konusu. Bunun için tek bir kart daha çekeceğim. Bakayım ee, neymiş, sonuç neye bağlanır? Hmm, sonuç bağlanmıyor. Maalesef. Yani aslında bağlanmıyor değil. Ee, ve bir kadına bağlanıyor ama kadın da böyle ilişki, yani partnerin ilişkisinde olabileceği bir kadın değil. Yine partnerin yakınlarından, partnerin böyle değer verdiği, işte ee, ne bileyim yakın gördüğü birinden bahsediyor. Ama ilişki anlamında değil yani. Hani akıl aldığı, arkadaşım, dostum dediği biri gibi duruyor ama bununla ilgili de bir yalan olabilir. Yani şimdi burada ee, siz, şu, bu kart benim aklıma şu senaryoyu getirdi. Tamamen. Bu kendi senaryom. Ee, sanki burada pa-, ba-, şey terazinin e, karşısındaki, bu daha çok böyle e, kadınları aslında baz alan bir kart genelde. Karşısındaki erkek sanki bir kadını terazilere e, bu benim arkadaşım, dostum diye gösterip aslında böyle bir şey olmadığı, yani orada bir yalanın olduğu, o arkadaş, dost tamam böyle gerçekten değer verdiği biri olabilir ama e, orada da böyle bir şey var yani. E, bir şeyi hani terazi de bunu aslında hani bile bile lades gibi, gibi diyor gibi bir durum var.
Ya böyle sezmiş, hani tam net bilmese de sezmiş, sezgileri var çünkü ona bir şeyin dayatıldığını düşünüyor. Ama bunun da kadersel bir şey olduğunu söylüyor arkadaşlar. Yani o partnerin etrafındaki kadınlara dikkat edin derim. Aynen. Bunu çok net bir şekilde söyleyebilirim. Kimi teraziler de ilişkide parasal güven arıyorlar. E, çünkü karşı tarafın parayla ilgili problemleri var. Muhtemelen ya para saklıyor ya var olan parayı göstermiyor. E, <clears throat> bir şekilde teraziden para almış olabilir. Terazinin bu yönde güveni sarsmış olabilir. E, burada terazinin parasal yönden ilişkisi, ilişkisiyle ilgili parasal yönden sıkıntı çekeceğini söylüyor. Dikkat edin. Ee, sevgilim mevgilim deyip para kaptırmayın sakın. Çünkü orada o bayağı böyle yüksek enerji. Ee, burada bir ayrılık yaşanmış. Bir takım teraziler bir ayrılık yaşamışlar. Ee, huzurlu dönemi aradıkları, aynı mutluluğu istedikleri gözüküyor. Ona özlem ve arzu duydukları çıkmış. Fakat e, şu an ayrı olmalarına karşın bu ilişkinin tekrar e, nüksetmesi çok böyle şanslı gözüküyor. Yani her an her şey olabilir. Ee, siz bir adım atarsınız ya da karşı taraf bir adım atar. Bir şekilde eğer böyle barışma gibi bir e, heves, bir arzu varsa bu ayrılığın ardından e, bunun aslında şanslı olduğundan bahsediyor. Yani bir adım atılırsa gayet başarılı diyor. Evet. E, kimi terazilerde de duygusal bir gelgit olduğu. E, burada teraziye söylenen şey şu, diyor ki sen e, daha önce diyor tecrübe etmiş olduğun şeyi ilişkinde diyor tekrar yaşadın. E, bununla ilgili diyor kendine kızıyorsun e, ve senin bir kaynak arayışın var duygusal olarak. Kendini suçlu hissettiğin şeyle ilgili. Yani burada şimdi adamın aklına şey geliyor. Sanki böyle daha önce, şimdi burada öyle bir kart yok. Bu sadece fikren benim söylediğim bir şey. Örnek, örnek de olabilir bu size. Sanki böyle ayrılmışsınız, işte aldatmış sizi daha önce, siz bunu kabul etmişsiniz, tekrar barışmışsınız. E, şey, şu an böyle sanki aynı şeyle baş başasınız gibi, yani aynı durumla karşı karşıyasınız ve kendinize kızıyorsunuz gibi bir durum var burada. Hani suçluluk duygusunu kendiniz duyuyorsunuz. Yani ben niye böyle bir şey yaptım? Zaten bunu daha önce tecrübe etmiştim ben diye.
Hmm. Terazilerin bir kısmında şöyle bir durum var arkadaşlar. Ee, bunu kartı iki şekilde yorabilirim. Birincisi şu. Birincisi diyor ki e, sen bir yuva kuracaktın. Bir yuva kurma isteğin vardı. Gayet de güzel gidiyordu. Ama bir anda ne olduysa her şey yerle yeksan oldu. Herkes önüne baktı. Kimse yan yana durmadı diyor. Ee, yani o değişiklik, istemiş olduğun e, aile kurma olayı bozuldu. Bir, bir şekilde birileri tarafından ya da kendiniz tarafından bozulan bir e, böyle evliliğe giden yolda bir bozulmadan bahsediyor. Kiminde de e, gayet böyle güzel giden bir evliliğin birden pat diye e, bitmesinden bahsediyor. Burada bir bitişin olduğu kesin ama yani burada e, ya teraziler ya terazilerin, terazilerin partnerleri e, tamamen böyle e, bir şeyleri arkada bırakıp önlerine bakacaklar ya da bakmışlar yani, ikisinden biri. Kaldı ki o kartın devamı da bu. Burada e, dedim ya arkasına bakmadan önüne bakacak. Burada bir e, boşanma kağıdı. E, şu, bo, yani pardon, boşanma kağıdı değil. Boşanma duyurusu var. Olayı böyle artık bir ser, e, ilişkileri serbest bırakmış, azat etmişler. Bu hani ev, şöyle söyleyeyim. Eğer e, mahkeme kağıdını ya da mahkeme haberini almadıysanız e, her an alabilirsiniz diyebilirim. Yani böyle bir duyuruyu ilan şeklinde e, çok kısa sürede almanız mümkün sevgili teraziler. Ya da böyle bir kararı kendiniz vermeniz mümkün. İkisinden biri. Yani onlar çünkü kesin boşanacaklar diyebilirim. Onlar çünkü bir dönüşü yok. Ee, herkes böyle yolunu çizmiş. O yolda ilerliyor ve bunu artık böyle resmileştirecekler. Boşanmayla resmileşecek bir durumun söz konusu olduğundan bahsediyor. Evet sevgili teraziler. Bakalım. on beş Kasım otuz Kasım aşk enerjiniz neymiş? Kartlar bizlere sizin için neler söyleyecek? Burada güzel çıktı. Yani hepsi olmasa da kısmen güzel çıktı. Umarım destek kartlar bunu güzel bir şekilde destekler de bozulmazlar. Şimdi bunlara birer tane daha kart çekeceğim. Olayı birazcık böyle irdeleyelim.
Evet. Şimdi sevgili teraziler, ee, diyor ki burada ayrılmış ve barışmış, e, yani yeni barışmış kişilerden bahsediyor. E, hala terazilerin veya terazilerin partnerlerinin bu ilişkinin biteceğine dair böyle şüpheleri olduğu, hala böyle e, durumu böyle bir kendi kafalarında kurdukları, acaba tekrar biterse işte nasıl olur, ne olur gibi, bu yüzden de aslında ilişki için bencil davrandıkları, e, bencillikten ziyade de sürekli böyle kar, kaybetmek korkusuyla hep böyle şüpheci şüpheci yaklaşımları olduğu çıkıyor. Ve bunu kim yapıyorsa, mesela örnek veriyorum, terazinin partneri bunu yapıyorsa terazi bu konuyla ilgili artık bir karar verecek. Eğer terazi bunu yapıyorsa da terazinin partneri artık bu durumdan çok bunalmış olduğu için bu durumla ilgili bir karar verecek olarak gözüküyor. Yani ben döndüm ama ne yaptım ya dersin ya, keşke de olmasaydı falan. Böyle bir durumun söz konusu olduğu çıkıyor. Burada da ee, bir şekilde burada bir e, nasıl anlatayım şimdi bunu ya? Böyle terazi ya terazi demiş ki ben artık istemiyorum. E, işte şu, bıktım yeter. İşte e, her şeyi ben yapıyorum ya da her şeyi ben düşünüyorum bu ilişkiyle ilgili. E, istemiyorum falan filan demiş. Böyle ben bir vazgeçtim demiş. Ama aslında e, bu da bir affetmenin e, üstüne oluyor gibi. Yani burada da şimdi bir önceki karttakine baz, baz alırsak e, burada o karar verecek dedim ya, affetmekten vazgeçeceği olarak söyleyebilirim bunu. Çünkü aynı şey, aynı kartın devamı, yani bir dönüş yapılmış. Burada da bir affetme var. Yani bunu kısım kısım ayırıyorum ama bunlar aynılar, yani aynı kişi grubu bunlar. Yeni barışmışlar artık çünkü e, dönüşü yapmışlar ama karşı tarafın veya işte e, burada daha çok aslında karşı tarafın artık böyle bu teraziden çıktı. Bu tamamen e, terazinin karşısındaki partnerin davranış stiliyle alakalı. Terazi tekrar vazgeçecek. Diyecek yani ben affetmiştim ama o iş yalan oldu, üzgünüm diyecek. Çünkü sen tavrından tarzından asla e, bir şey yapmadın diyecek. Değişiklik göstermedin. Beni çok bunaltıyorsun. Sürekli bana şüpheyle yaklaşıyorsun gibi bir durum var burada.
Burası bambaşka bir ilişki. Buradaki ilişkide de bir e, karışıklık var. E, karışıklık daha çok özlemle alakalı. Aslında bunlar sadece e, şey gibi böyle iki tarafta birbirini çok özlüyor. Bunlar birbirine hasretlik çekiyorlar. E, kavuşamamaktan yana böyle çok muzdaripler. Bunların aralarına giren şey böyle bir karmaşa, bir kaos var. Sanki o kaosun içinde bunlar bir araya gelemiyorlar asla. Yani bundan dolayı her iki tarafta ayrı kalmış. Yani bunlar ayrılmış diyemeyiz. Bunlar ayrı kalmış. Yani mecbur bir şekilde ayrılık yaşamışlar gibi bir durum söz konusu burada. Ve bunun hasretini her iki tarafta çekiyor olarak gözüküyor. Bu nasıl biliyor musunuz? Çünkü bunun üstüne çekmiş olduğum iki destek kartı da mahkeme olarak çıktı. Burada hani iki birbirini seven insan olur. Araya aileler girer. Bunlar arada kalırlar. Aile lafı dinlemek zorunda kalıp da birbirlerine hasret çekerler. Halbuki birbirlerini çok seviyorlardır ya. Burada tamamen öyle bir şey var. Yani dedim ya, böyle bir ateş arası, iki ateş arasında kalmışlar gibi bir durum söz konusu çünkü. İkisi de birbirini seviyor. İkisi de birbirine hasretlik çekiyor, üzülüyorlar. Ama bunların olayı her ne olursa olsun mahkemeye kadar da gidiyor yani. Yani burada biraz böyle ailevi problemler, aileden kaynaklı durumlar biraz baz alınıyor. Yani bunların ikisine bıraksan bunlar asla ayrı kalmazlar yani. Ee, şimdi burada saygın bir kişilikten bahsediyor. Ee, saygın fakat duygusal, yani şöyle söyleyeyim. Ee, konum olarak, iş konumu olarak saygın, saygın bir kişi. Fakat bu kişinin ee, erkek bu bu arada. Bu terazinin bayanlarını ilgilendiren bir şey bu arada. Kadınları ilgilendiren bir durum. Terazi kadının karşısında e, böyle iş olarak saygın bir kişi var. Fakat bu adamın özgüveni yok. Özgüveni olmadığı için de hani maddi gücü olabilir fakat manevi olarak <clears throat> asla böyle bir <clears throat> hani bir açılayım falan gibi bir durumu yok yani. Duygusal olarak bu terazi kadınına e, aslında duygu besliyor ama sessiz kalıyor çünkü e, <clears throat> korkusu var. Bir de e, burada şöyle de bir şey var. E, bu adam, bu saygın olan adam kimse terazinin karşısındaki ilişkiyle ilgili kontrolü de ele almak isteyen biri. Yani bu kadar özgüvensizlikle bunu nasıl yapacak onu da anlayabilmiş değilim ama öyle de bir durumu söz konusu. Burada çok güzel bir aşk var ama bu aşkta merak edilen bir şey var. Ee, öğrenilmek isteyen ve yargılanılan bir durum var. Bunun ne olduğuna bakmam lazım.
Burada sanki şöyle bir şey var ya, böyle bir hastalıkla ilgili. Arada gerçekten çok güzel bir aşk var, çok büyük bir bağlılık var. E, fakat burada sanki bir hastalık ya da bir sıkıntının yargılaması ve bununla ilgili kaynak arayışı çıkmış. Yani sanki partnerlerden birinin ya çok büyük bir sıkıntısı var, buna çare arıyorlar ya da e, partnerlerden birinin e, burada bir hastalığı var. Hastalık bunların önüne sıkıntı olarak e, düşüyor ve bunun kaynağını arıyorlar. E, bu durumu da yani bu ya sık sıkıntıysa da sıkıntı, e, hastalıksa hastalık. Yani bunlar bir şekilde bu mevzuyu çözmek için uğraşıyorlar. Yani aralarında hiçbir problem, hiçbir sıkıntı yok. Birebir aşklarında da bir problem yok. Burada sadece tek sorun e, bunların ya bir hastalığı, yani partnerlerden birinin hastalığı ya da partnerlerden birinin büyük bir sıkıntısı. Buna çare arıyorlar. E, her neyse inşallah da bulursunuz diyeyim. Buna zaten bakmıştık. Evet arkadaşlar, sevgili teraziler, on beş Kasım otuz Kasım aşk enerjiniz bu yöndeydi. Umarım bir dahaki sefere çok daha güzel şeyler çıkar. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.